Evet dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Astro kanalında dostlar UEFA nereden çıktı lan? Euro 2024'te karşınızdayız dostlar. UEFA Euro 2024'te. Aklım şeye gidecekti. Avrupa <laughs> Ligi'ne gidecekti dostlarım. Kusura bakmayın. İş yorgunluğu dediğim gibi. UEFA 2024'te, UEFA Euro 2024'te bildiğiniz gibi yarı finale çıktık dostlarım. Son dakikada o Mert Günok'un kurtarışıyla, hani diyor ya ahtapot mısın, örümcek misin diyor ya dostlar, onun kurtarışıyla Allah'ın izniyle Merih Demiral'ın iki tane golüyle forvetlerimizin atamadığı, Barış'ın atamadığı gollerle dostlar yarı finale çıktık. Burada Barış'a biraz eleştiri yapalım yani ya. Sen git uç yani bak kardeşim, neyse konuşmaya pek gerek yok kardeşim. 180 dakikadan 200 dakikadan fazla süre almışsın. Attığın gol 0. Yapma gözünü seveyim ya. Yapma gözünü seveyim. Ve Montella'ya da şunu söylemek istiyorum. Neden Barış'ı en başta sahada oynatmıyor da direkt forvette başlatıyor, onu anlamış değilim. Adam atamıyor kardeşim. Bitiricilik yok. Al sağ tarafa Barış'ı, al sola Kenan'ı, forvete de Cenk'i al. Şimdi öyle yapacağız dostlar. Montella'dan daha iyiyim ya. Sıkıntı yok. Beni koysalar direkt finaldeyiz dostlar. Garanti veririm yani. Evet, şimdi yarı finaldeyiz dostlar. Bildiğiniz gibi cumartesi günü, bu cumartesi günü yani siz bu videoyu büyük ihtimal dostlarım sabah 6'da falan yayınlarım diye düşünüyorum. İzlerseniz yani yaklaşık bir 40-48 saate yakın bir süreniz olur diye düşünüyorum dostlarım. Umarım güzel bir kitleye uğraşırız. Değer. Cumartesi günü saat akşam 10'da nefesler tutulacak. Yarı final oynanılacak dostlarım. Türkiye'mizi seçtik. Ve buradan da Hollanda'yı seçelim dostlarım. Hollanda neredesin lan? Gel lan buraya Hollanda. Evet. Bizim hatamız 79, orta sahamız 78, defansımız 77 dostlarım. Hollanda'nın forvet yani ata 82, orta sahası 81, defansı 83 dostlarım. Canlı form yok diyor. Bu ne bilmiyorum. Herhangi bir şekilde bakalım. İç saha formamız, deplasman formamız, iç saha formamız 10 numara o ay yıldızla dalgalandıracağız. Dalgalandıracağız. Deplasman forması, iç saha forması diyorum dostlarım. Ya da deplasman da desek olurdu aslında. Şöyle bir geri gelelim ama böyle daha mantıklı olduğu için dedim ben. Deplasman diyelim dostlarım. BVB Stadium Dortmund 04 Temmuz UEFA Euro 2024 yarı finali 9 hakem Valentin Marazlivka profesyonel 6 dakika açık. Türkiye 79 78 77, Hollanda 82 81 83'te. Takım yönetimimize girelim dostlarım. Şimdi size bahsettiğimden alacağım bak. Enes Ünal'ı falan bir geç abi. Enes Ünal'ın falan sırası değil abi. Nerede bizim Cenk'imiz? Cenk yok mu oğlum bunda?
Oğlum bir dakika lan, nasıl yok? Cenk Tosun nasıl olmaz? Barış Alper tamam. Bak. Bak <laughs> oyun bile biliyor. Size bir şey diyeyim mi? Harbi diyorum oyun bile biliyor ha. Bak. Hadi Cenk nasıl olmaz ya, ben onu anlamış değilim Cenk. Allah Allah. Cenk yok. Mert'i alalım abi. Ondan sonra Merih Demiral'ımızı alalım. Abdülkerim Bardakçı 80'de Merih Demiral'la Çağlar Söyüncü nasıl 77 olabiliyor? Aklım ermiyor ya. Bu oyun sistemine var ya, harbiden de izlemiyorlar abi. Ver geç ver geç yapıyorlar yani. Başka bir şey, hiçbir işe yaradıkları yok. Harbi diyorum bak, başka hiçbir işe yaradıkları yok dostlarım. Ciddi diyorum yani. İrfan al abi. Altay'ı almayalım. Gerçi Altay şu milli takımda pek oynayamıyor. Altay'ın kendine gelmesi lazım. Burada Enes Ünal yerine Cenk olacak, tamam mı dostlar? Bak cumartesi size galibiyeti getirecek olan kadroyu söyleyeyim mi? Bak abi söylüyorum. Forvet'te Cenk Tosun. Sağ açıkta Barış Alper Yılmaz. Sol açıkta Kenan Yıldız oynayacak dostlar. Orta sahamız Arda Güler, Kökçü, Çalhanoğlu aynı dediğim sistemde olacak. Çalhanoğlu'nun yerine şeyi de kullanabilirler. Mesela Orkun Kökçü, Salih Özcan da kullanabilir. İsmail Yüksek'i de kullanabilir. Çağlar pek koşmuyor. Hakan Çalhanoğlu. Çağlar diyorum. Bak İsmail Yüksek, tamam mı? Arda Güler, Orkun Kökçü olacak. İsmail burada olacak. Kökçü olduğu yerde Arda Güler burada olacak. Cenk Tosun, Kenan, Barış Alper, dediğim gibi Çelik olmaz. Mert Müldür. Çağlar Söyüncü'nün olmasını isterdim. Ama maalesef onun yerine Merih Demiral şurada olacak. Abdülkerim Bardakçı, Kadıoğlu ve Mert Günok olacak dostlarım. Aynı bu şekilde. Ve dostlarım maçımıza geçiyoruz Allah'ın izniyle. Cumartesi saat 10'u buldu. Evet. UEFA Euro 2024. Yarı final Türkiye Hollanda'ya karşı.
We're on the cusp of a colossal occasion, a semi-final encounter here at the Euros, and the nerves must surely be jangling.
Hoş geldiniz dostlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Who will come out on top?
Evet.
Stay with us. We'll have every kick of the ball live on EA TV.
İzleyin dostlar. Burayı size bırakıyorum.
Hello and welcome to our coverage of this semi-final here at the Euros.
Maç başlıyor.
My name is Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and sitting next to me with microphone in hand is Stuart Robson.
Bismillahirrahmanirrahim. Enes. Çağlar. Geri çek oğlum. İçeriye Hakan.
Excitement levels are off the charts, it must be said.
Hakan'ın batırışı.
It's Turkey versus the Netherlands.
Well, what a matchup between these two excellent teams. Both have played really well to reach this stage of the tournament, but which one is going to go through to the final? I think this could be really close today.
Bırak Merih Demiral. Şimdi aldı Kerem. Kerem sprint diyor. Kerem sprintte.
Difficult to stop him.
Geriye çekti. Ara pası. Enes. Enes. Enes.
Takes it on.
Enes direkt.
Oh, he really bruised the crossbar. Well, that's a sad end to the attack.
Arda sprintte basıyor.
Here's the starting 11 for the Netherlands.
Çağlar önde. Merih de önde.
Virgil van Dijk plays alongside Nathan Ake in central defence.
Yakalanmayalım. Çok iyi.
And in attack for this match, it's Memphis Depay.
Çok güzel. Çık oğlum. Çık oradan.
Well, he really is danger personified, but in this game, Stuart,
Enes Ünal. Sprint yapıştırdı Enes.
Oh, can he finish it here, Derek?
what do you...
Kaleciyle baş başa kalabilir. Enes.
And the keeper's in trouble. Well, to think he only had the keeper to beat.
O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne?
Couldn't take the opportunity.
Bıraktı. Şimdi araya çok güzel bir çık. Ama karşıda Van Dijk var.
Well, made it look routine, but read it well.
İşte zorlanacağımız oyuncular da belli dostlarım. Basıyoruz şimdi. Bakalım neler olacak. Bas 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 bas. Kerem sen de Kerem.
Dumfries.
Ferdi orada. Ferdi orada. Ferdi çok güzel. Şimdi tekrar Verkaçlar.
Unable to keep the ball.
Verkaçlar devam ediyor. Şimdi bıraktı. Kerem devam ediyor.
Aktürkoğlu.
Kerem.
Chance to cross.
Kerem soluna çekti. Kerem geliyor.
This looks promising. Oh, great defending.
Kerem vuramadı.
Good piece of closing down.
Dur orada.
Gakpo.
Sakinleştirelim bir. Aç abi. Şimdi tekrar. Çok güzel.
Yilmaz.
Devam et. Devam et be oğlum.
And credit due, a good intervention.
Hakan.
Now, who can he play it to? Depay.
Depay Mert.
Oh, he couldn't outwit the keeper. Remarkable save, yet again, inspirational.
Adamlar direkt kaleye geldi be. Şimdi Ferdi sprinte gitti. Şimdi çok güzel Kerem. Kerem'le Ferdi çıkıyor. Tekrar. Olmadı.
Lost possession.
Can he create an angle? Still a chance.
Mert 2. Mert.
Well, thank goodness for the goalkeeper.
Örümcek misin Mert?
Well, they're calm now, but that initial save was absolutely magnificent.
Abi biraz hadi be. Çok güzel. Şimdi tekrar Barış.
Still pushing for that goal that would see them forge ahead.
Barış. Barış.
Well, an attempt to forget all about, unfortunately.
Yeah, got it all wrong, trying to pass it into the corner, opened up his body, but didn't make the right sort of contact.
Sen de Kerem. Ferdi. Ferdi bırakma onu Ferdi.
Tijjani Reijnders.
Ferdi bırakma onu. İsmail. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Depay.
Çağlar'la başa başlar kaldılar.
Oh, he's left his marker for dead.
Olmaz.
And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Mert, Mert. Depay, Van Dijk, Ake. Bunlar sıkıntılı.
Played over. Did well to clear it away.
Az da gerçek maça da değinelim dostlarım.
A good effective pressure high up the pitch.
Şimdi hızlı bir güzel bir çıkış gelebilir. Ama nereden gelecek? Nereden?
The Netherlands recovering possession well.
Güzel bir ara pası atarsak gelecek.
And scope for them to produce something exciting.
Hadi be oğlum, biraz daha hızlı.
He fancies it.
Çok iyi be.
That is how to keep it out of the net.
Çağlar. Şimdi en sola. Ferdi oradan sprinti koyar.
Kadioglu.
Ferdo'yu tutamazlar. Tutamaz.
And a chance for him on the flank.
Tutamaz.
Oh, that's a super piece of defending.
Van Dijk.
Tijjani Reijnders. Depay. Dumfries. Oh, great attacking play.
Oy oy oy, penaltı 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 penaltı, yapma yapma yapma.
Easy. And the referee says penalty. Well, no card handed out. He gets away with a rebuke.
Olamaz.
Well, a lot of referees would have booked him there, but I'm with him on this one. No yellow card for me.
This to make it 1-0. And he puts it away confidently.
Oğlum niye atlamadın?
Well, here it is again, and just watch the keeper.
Yapmayın yapmayın beyler, yapmayın.
He stands still, hoping it's hit down the middle. Unfortunately for him, he's got it wrong.
Arkadaşlar ben şu sıralar biraz susabilirim.
Yilmaz.
Bunu yapmam lazım.
Enes Ünal with it.
Hocam.
Not a great challenge. Free kick here.
Ver ya, ver, pas ver. Ver. Oğlum nasıl bir oynuyorsun ya? Nasıl bir oyun bu ya?
Simons. And Depay on the ball. Wasteful there from the Netherlands. Depay. Really in the mood today. That was almost another one.
Well, he looks so sharp, doesn't he? Just not the finish he was hoping for there.
Barış.
In a good position to clear it away.
Vurdurma, vurdurma.
It's looking promising. And they could do damage. And a goal! How about That as they increase their advantage, and who's to say they won't be going to the final at this rate? Winning back possession. Tijjani Reijnders.
Abi adam ne yapıyor?
A cutting pass, really.
Kaç kişi lan?
And moving the ball forward with genuine purpose here.
Kaç?
Chances on. Oh, good work to deny the opportunity.
Abi!
Something to worry about here. The referee has given a corner. Let's see about the delivery. Well, you can't really head them any better than that.
Örümcek misin be?
But the goalkeeper was up to the task. Well, behind for another corner. And the short option preferred.
Olmaz. Olmaz.
Veering in field here. Excellent block.
Çık çık. Enes. Enes. Enes bas Enes.
Well, the stoppage time situation. 1 minute here. Dumfries. Opportunity here. And a decent save. Full credit. And so it is, the first half story has been written.
İlk yarı bitiyor dostlar 2-0. Hiç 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 hiç. Hiç iyi değilim. Abi bak size bak oyunu geçin dostlar da harbiden Van Dijk. Bak sıkıntı. Barış bitiremiyor. Tamam mı? İleride oturan hani sabit kalan aralara kaçıp hemen tak bitirebilecek olan bir oyuncu Cenk, tamam mı? Ya da denk getirip sağa sol yapıp vurabilecek Cenk. Sağlardan sollardan zorlayacak olan Kenan Yılmaz. Yani Barış Alper Yılmaz. Abi bunların var ya, kesinlikle Cenk, Barış Alper ve Kenan'ın oynaması lazım. Yoksa sıkıntı. Merih Demiral'ı şu an beğenmedim. Salih de Kökçü'den daha iyi oynar. İsmail de Çalhanoğlu'ndan daha iyi oynar. Buna eminim. Forvetimiz Kenan, gel abi. Devam. Hadi bakalım.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Ve 70'leri beklememesi lazım. Asla ve asla. 70'lerde yarı finalde oyuncu değişikliği bilmiyorum. Çok iyi. Bas oğlum. Bas Barış'ım. Bas Barış'ım. Bas oğlum.
Nice attack from the wide areas.
Bas oğlum.
Gives it a go. Oh, a nearly moment, but not quite good enough.
Abi! Sıfır.
Well, you certainly can't fault them for effort.
Bitiriciliği sıfır bunun ya.
They keep applying the pressure, and if they can just nick one, they're right back in this.
Bas Kenan'ım. Bas Kenan'ım. Bas Kenan'ım.
Daley Blind.
Oh, good-looking run. Great defending.
Abi bu ne?
Dumfries. Pressing like that will help the cause.
Hadi oğlum. Ver oğlum. Ver oğlum. Kenan nereye Kenan?
He's going forward well here. And hit with ferocity.
O neydi oğlum? O neydi lan? O neydi lan?
And behind it's gone for a corner. But he's gone short with it. Well, smuggled behind for another corner.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Delivering it. But they couldn't take advantage of the chance.
Bu adam. Adamın dibi.
Really good build-up, but no end product. Foiling his opponent completely.
Lan oğlum ne yapıyorsun adama? Niye pas veriyorsun? Çık şuradan.
Just the challenge that was required. Xavi Simons. Plenty of options, but really sticking to their task defensively. Chance here. Crucial intervention just then amid impending danger. Yilmaz. 30 minutes left for play. Gakpo. Depay. Ball is loose.
Mert ne yaptı Mert?
Corner awarded.
O neydi Mert?
They've decided that now is the time to go to the bench.
Dikkat et, dikkat et Ferdi. Ferdi'yi bıraktım oraya Ferdi.
And played short. The corner kicks keep on coming.
Çok iyi. Daha dakika 62 atarız hadi.
Short corner favoured. Depay. He might be able to carve something out.
Çık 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 çık.
And a fine stop.
Sakin.
Aktürkoğlu.
Abi ben aşağı oynuyorum, aşağı oyna. Lan ben aşağı oynayacaksın.
Good work from the Netherlands to win back possession.
Ne oraya oynuyorsun?
Plenty of support here.
Dingil.
De Jong. The tackle completely mistimed, and you would expect a booking under the circumstances.
Dingil herif. Aşağı oynayacak, nereye oynuyor ya?
Well, not quite the tantalising free kick he was hoping for.
Saldım.
Goalkeeper's ball. How about the cross? Nicely blocked. And the post getting in the way.
Çok iyi.
Well, they can't quite take advantage in the end.
Sakat sakat oynattığımın farkındayım dostlarım.
Well, I can't believe that didn't go in.
İşte bak oyunun var ya, bu mantıksal oyunun.
So close to finishing this game off.
And a throw in for the Netherlands.
Söveceğim de sövemiyorum yani. Oyuna sövemiyorum. Oğlum nasıl geçebilir lan?
Dumfries. Simons. Can he find the right pass? Well, disappointing end to the move. Now the quick counter-attack could be on.
Devam et, devam et, devam et, devam et, bırak. Hızlı. Hızlı, hızlı.
Well, they need to get tighter. Has eyes for goal.
Uf.
And what a magical save it was!
Şuraya dışa oynuyorum.
Can he deliver it with accuracy? That's a useful cross. But at one point on its flight, I wondered if the keeper would have difficulties, but no problems in the end.
Oğlum kimse yok ya. Abi nasıl geçmez ya bu paslar.
Top-class defending. Tijjani Reijnders. And return to Dumfries. Oh, tremendous block.
Uf, Çağlarım, Çağlarım benim.
Who's going to get on the end of it?
Mert oyna Mert.
Yilmaz. Now counter-attacking possibilities.
Ferdi tek başınasın. Ferdi!
He takes aim.
Ferdi!
Oh, really commanding goalkeeping.
Plase niye vurmuyorsun Ferdi? Plase vurdurdum ben sana Ferdi. Ferdi niye plase vurmuyorsun? Devam. Çok iyi. Abim. Abi arkanız dönük niye oynuyorsunuz abi?
And very nicely positioned to win it back. Plenty of support here. But it fizzles out thanks to that piece of defending.
Barış. Devam et. Devam et Ferdi.
Given away again.
Dakika 86 abi, imkansız. Hadi.
Malen. Excellent block. Oh, genuine chance. Well, far too much elevation there.
Abi böyle olmasını istemem ben. Ben asla ve asla böyle olmasını istemem. Ama ben de hile de olmaz dostlar. Girdim ve direkt maçımı yaptım.
Abdülkerim Bardakçı.
Kadioglu.
Abi şu an en çok can sıkılan kişi benim.
Salih Özcan with it.
Hadi oğlum.
And we are going to have 2 additional minutes.
Hadi oğlum. Şimdi çok güzel.
This could be troublesome. And there it is, a chance. A majestic piece of goalkeeping there.
That's goalkeeping at its best. He's so hard to beat from that sort of range.
And over it comes. Able to close down the shot. It's all over. The Netherlands have made it through to the final here at the European Championship.
Olamaz. 2-0.
Well, they won most of the individual battles all over the park today, and that was key to their comfortable win in the end.
De Ligt, Xavi Simons, Virgil van Dijk, Ake, Memphis Depay,
It was a really composed display in a very important game, and they'll certainly fancy their chances in the final.
Well, a superb performance up to this point, Stuart, from Memphis.
De Jong.
Well, he did everything today. His energy, skill and movement was just too good for those defenders.
Sıkıntılı beyler, sıkıntılı.
It was a really good display.
Hollanda'nın son durumunu, cezalı oyuncu ya da onu bunu sakatlık makatlık bilmiyorum dostlar son durumunu. Ben aklımda olan isimleri saydım ve Ake'dir, Xavi Simons'tur, Memphis Depay, De Vrij ve ayrıyetten yani De Ligt de olmasa da olur. De Vrij'leri var adamların. Virgil van Dijk. Bunlar sıkıntı oyuncular. Gördüğünüz gibi gelir gelmez direkt maça girdim. Hollanda Türkiye dostlar 2-0. Hollanda maalesef önde götürdü oyunda. Umarım gerçekte olmaz. Cumartesi gününü saat 10'u iple sayıyorum. Umarım bizimkiler Allah'ın izniyle aslanlar gibi gene mücadele vererek kazanırlar. Dediğim gibi Montella'nın ileri hatta el atması lazım. Hani Barış da olabilir ama Samet Akaydın'ı oynatmaması lazım. Bunu tekrardan söylüyorum. Bu aralar pek yerinde değil performansı. Hani kötülemiyorum da. Kendisi gene millimiz Türk. Türk sporcu. Bu yüzden dostlarım kötülemek de istemiyorum Euro 2024'te. Kendi kalesine gol attı. Evet, onun da psikolojik olarak durumunu şu an anlayabiliyoruz. Sıkıntı, baskı. O yüzden yarı finali pek kaldıracağını sanmıyorum o baskıyla. Bırakın. Merih Demiral ve Abdülkerim, Ferdi ve Mert Müldür'e, Mert Günok, Cenk Tosun, Barış Alper, Kenan, Arda Güler, Orkun Kökçü ve Arda Güler, Orkun Kökçü ve yanında kim oynayabilir mesela atıyorum. Abi oraya en iyi gidecek olan Orkun Kökçü, Arda Güler, Çalhanoğlu da olabilir dostlarım. Salih Özcan da olabilir. İkisinden birini de deneyebilir. Ama ben şunu tavsiye ederim daha çok. Önde Arda Güler, arkada İsmail Yüksek ve şeyi oynatmalı. Orkun Kökçü'yü. Bakalım. Hayırlısı dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Sonuna kadar izleyin dostlarım. Videolarımız Allah'ın izniyle daha iyi olacak. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.